Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ikinci bölümün karşındayız ve biz az önce böyle bir tahta falan yer yapmıştık. Onları unutmuşuk. Yerleri falan yapmıştık. Şimdi arkadaşlar bu bir dakika ne oluyor lan? Falan geliyor ses. Sen yana sen yana yap. Sıçtı da eşi. Aleykümselam. Aleykümselam. Ya sen temizledin seni. Sakın yeme bak yalan yapıyor. Ya bakayım. İyi bakayım. Ben gideyim kusma. Çık da kapıyı çık çık çık. Oh, arkadaşlar geldim orada kaldım. Hayır hayır. Boklar doldu. Ay, temizlen bokları. Yeni zaten başladık. Arkadaşlar bu sefer tarla falan yapacağız.
Lan eve bak.
Lan dünya senin. Lan yapsana tarla falan yapacağız ya. Şöyle işi.
Eve toplayalım şunları.
Ya yürü git sen temizle boklarını.
Tamam. Çok
Arka, arkadaşlar biz buraya tarla yapacağız. Ya. Arkadaşlar biz buraya tarla yapalım. Tarla yapacaktık. Arkadaşlar arkadaşlar bugün falan tarla yapacağız. Düşünüyorum yani. Of. Ya yürü git ya.
Lan sen burada.
Tarla zıplamanın üstünde. Sakın.
Yes.
Ya. Orada e, gitsene. Yapma.
Koyun buraya bir tane tohum.
Tom koy.
Gidin ben tohum.
Biliyorum.
Kanalını açabilirsin.
Evet arkadaşlar.
Kanter kalmışım başı.
Lan bağırma sen. Ser.
Kaç? On üç.
Gör, gör.
Evet. Ya bakayım kaç ton? Üç, iki ton koydum. Ton, ton. Efendim kankam.
Ben altı.
Ben, ben de beş.
Ben on sekiz.
Kanka. Koysana lan tohumları. Ben azıcık koydum.
On dört tane
Getir. Koy. Ben azıcık falan koydum. Beş tane koydum. Bırak koy lan. Sen. Seni dövdüm. Yetmedi ta tohum lan. Bende de üç oldu. Bende de dört. Beş oldu. Altı oldu bende.
Kim var diyebilir misin?
Lan çık çık çık. Kazanacağız galiba. Aha.
Öldürdün seni.
Arkadaşlar bir sonu yaşandı. Anasını satayım. Arkadaşlar.
Ha, olsun.
Ee, arkadaşlar. Bir başlayalım.
Okula.
Sekiz oldu. Dokuz oldu.
On oldu. Ne yapayım kardeş? On, on bir oldu. Bende de on iki oldu. on üç oldu bende. on dört oldu. Bende on, on altı oldu. Bende on yedi olmadı.
On sekiz.
Lan başka yok mu? Ya nasıl yirmi yapabilirsin? Bende on yedi oldu.
Bende yirmi.
Ya bende on sekiz.
yirmi yüksek. Bende yirmi üç.
Bende on dokuz. Hadi gel kay koyalım. Bende yirmi oldu. Hadi gel koyalım.
Bende de yirmi beş oldu.
Tamam hadi gel gidelim koyalım. Tamam hadi gel kay lan. Bende yirmi bir oldu.
Altı yüz.
Ben takmaya başlıyorum lan.
Eden eden
Bir bir. Bir ne yapıyorsun?
Etti.
Bitti bitti.
Oğlum bende yirmi yedi tane var.
Ben ne yapayım? Lan ne çıkarıyor?
Koydum.
Ya.
At tohumu.
Al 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 bütün tohumları al. Sonra tarı bozarsa öb öbür gün tarla yapacağız ya. otuz yedi oldu. O onlar onlar bir.
Ben şuradan dokuz tane biftek alayım.
Hey bak bende ne var?
Atsana.
Dur dur. Sen daha dur bak şimdi dur.
Koy sandığa da var.
Sen sende üç bende üç tamam.
Arkadaşlar telefon ver kanka. Bende bitti.
Lan bende de bitti. İki tane kalmış.
Oo hadi gel.
Koy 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 koy.
Tohum mu?
Ya koy.
İnek gel.
Onlar ver. Lan yok. Arkadaşlar e, tarlamız bitti.
Al bunu.
Gel hadi bitirelim videoyu. Arkadaşlar öbür güne falan iskelet falan toplayacağız. Lan ne yaptın bana? Alayım. Arkadaşlar öbür güne falan iskelet falan öldüreceğiz. Üçüncü bölüm istiyorsanız like atmayı unutmayın. Arkadaşlar öbür, öbür video yüz like gelirse üçüncü video geliyor. Buraya da yüz like gelirse yüz, yüz beş like gelirse arkadaşlar buna üçüncü videosu açılacak. Ve iskelet falan öldüreceğiz ve arkadaşlar istiyorsanız Minecraft'ı değiştirebiliriz. Neyse.
Hayır attım.
Onlar bırakın, biz demir ses falan yapacağız kendimiz. Tam.
Hayır.
Haydi bye.
Hatta ben sana ben sana attım şeylerimi, sarmayı da attım ben sana, şimdi ekmek yapalım gel.
Ne? Tamam, sonra yaparız arkadaşlar. Bu video bu kadar. Bye bye.